Hepinize, hepinize tekrardan konuşamıyorum. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Eymen Güzler'le Dragon City oynuyoruz. Arkadaşlar oyun bayağı bir değişmiş. Bayağıdır oynamıyordum. Çıkaramıyoruz. Ah. Bir savaş yapalım. Savaş yeri neredeydi? Savaş. Oyun çok değişmiş. Dur. Ha, ben bunu seçiyorum, tamam. Ben ödülleri tıkladım. Hemen bir maç yapalım. Arkadaşlar ben oyun sesini kapatıyorum. Ama, ama oyun çok güzeldi. Of. Ah. Uçan tekme atsın. Ve bunu da öldürdük. Aha. Of, bu mu zayıf lan? Deprem yap. Öldürdük. Ah ah. Zayıf etkiledi. Deprem yapsam hani güzel etkiler. Ah. Hayır. Heh, ölmedim. Bir daha deprem yaparsam yendim. Abi ben bunu bir iki sene önce bırakmıştım. Facebook Mobile girdim. Şimdi benimkilere bakalım. Dur şunları çiftleştirelim. Dur şuradan bakalım dur. Mağazaya. Anne ejderhalara. Dur bir şey yapmaya. Tamam. Buraya ateş. Buraya. Doğru değil mi?
Arkadaşlar ben bir şunları çiftleştireyim. Sonradan geliyorum. Arkadaşlar geri döndüm. <coughs> Arkadaşlar bu videoda burada bu kadar olsun. Videomuz bu kadardı. Video beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmeyi, beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın ve bye bye. Hadi görüşürüz.